Biliyorsunuz Sayın Erdoğan geçtiğimiz pazartesi NATO zirvesine katıldı. Daha düne kadar verip veriştirdiği NATO bir anda değerli oluverdi. Daha pazar akşamına kadar bakanlarından tutun da atanmış bürokratına kadar bu arkadaşların tamamı muhalefetin dostu Biden diyorlardı. Hain Biden diyorlardı, hayın, zalim Biden diyorlardı. Sonra ne oldu? Pazartesi oldu ve basın toplantısında Sayın Erdoğan Amerikan Başkanı için ne dedi? Dostum Biden. Dünün ey Biden'ı, bugünün dostum Biden'ı oluverdi. İşte size Sayın Erdoğan'ın bipolar dış politika anlayışının son örneği. İşte size kanka diplomasinin Türkiye'yi getirdiği son nokta. Allah sonumuzu hayretsin. 14 Haziran günü iktidarın besleme medyası bir başlık atmıştı. Buna göre Sayın Erdoğan aynen şöyle diyordu. NATO zirvesinde Biden'a 24 Nisan soykırım iddiasını da soracağım. Yani arkadaş oraya had bildirmeye gidiyordu. Yani arkadaş oraya hesap sormaya gidiyordu. Sorabildi mi? Soramadı. Soramadığı gibi bir de basın toplantısında hamdolsun 24 Nisan konusu gündeme gelmedi dedi. Kendisi dile getirmesi gerekirken, gündeme getirmesi gerekirken getirmemiş ama hamdolsun Biden da getirmemiş. Vay be! Halimize bakar mısınız? Ama beni en çok vuran hamdolsun gündeme gelmedi dedikten sonra Sayın Erdoğan'ın yüzündeki gülümsemeydi. Nasıl bir sıkıntıdan çıkmış. Hesap soramadığı gibi bir de hamdolsun çeken şu ezikliğe bir bakar mısınız? Büyük düşman Biden'dan dostum Biden'a savrulan şu ruh haline bakar mısınız? Arkadaş, böyle bir yüzsüzlük olabilir mi? Böyle bir ciddiyetsizlik olabilir mi? Böyle devlet insanlığı olabilir mi? Yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım, biz ilişkimiz olan tüm ülkelerle müşterek çıkarların öne çıkartıldığı, ticaretin öncelendiği, kurumsal bir çerçevede sürdürülen onurlu ilişkileri destekleriz. Önümüze gelenle kavga edelim, savaş ilan edelim, kafa göz yaralım diye bir önermemiz, teklifimiz yok bizim.
İsteriz ki bölgemizdeki ülkelerle, Avrupa Birliği ile, Amerika ile olan ilişkilerimiz de bu ciddiyetle, bu tutarlılıkla sürdürülsün. Sürdürülsün ki böylece Türkiye ekonomik coğrafyasının potansiyelinden en üst seviyede faydalanabilsin. Bizim dış politika ve diplomasi anlayışımız işte aynen budur. O nedenle bu arkadaşların garip zihniyetleri doğrultusunda iç politikada siyasi rant devşirmek için ilişkileri gerim gerim gerip sonra da sözde soykırım yalanı açıklamasını yutma pahasına yaptıkları bu fantastik geri vitesin sonucunda olacakları gerçekten merak ediyorum. Biliyorum ki aziz milletim de merak ediyor. Mesela geçtiğimiz hafta ABD'yi Türkiye'nin en büyük milli güvenlik sorunu olarak ilan eden havuz medyası bu yakınlaşmayı nasıl yorumlayacak merak ediyorum. Mesela S-400'lerin bir şekilde kullanım dışı bırakılması durumunda yıllardır adeta Rusların amigoluğunu yapan siyasetçi ve gazetecilerin nasıl tepki vereceğini merak ediyorum. Mesela Rus donanmasının Doğu Akdeniz'e girişini savunanların veya Çin'le Türkiye'yi stratejik ortak haline getirmek isteyenlerin akıbetini merak ediyorum. Mesela 15 Temmuz'un arkasında Amerika var diyen ve son günlerde nedense pek ortalıkta gözükmeyen İçişleri Bakanı'nın tutumu ne olacak merak ediyorum. Küçük ortak siyasi kıvraklıkta Sayın Erdoğan'a uyum sağlamış görünüyor. Kendisinin daha önce sineye çektiklerini göz önünde bulundurunca sözde soykırım yalanını da sineye çekmesini yadırgamıyoruz. Ama mesela minik minik ortak bu işlere ne diyecek gerçekten merak ediyorum. Sayın Erdoğan, ortaklarını her seferinde ters köşe yapıyorsun. Ondan sonra senden hırslarını alamadıkları için, senden korktukları için, seninle iyi geçinmek mecburiyetinde kendilerini hissettikleri için bana ve partime sarıyorlar. Lütfen onlara hakim ol kardeşim. İftiralar, hakaretler havada havada uçuşuyor. Hatta kantarın topuzunu kaçırıyorlar. Hakaretin yerini küfür alıyor. Dolayısıyla bu da milletimizin huzurunda seni gerçekten itibarsız hale getiriyor. Ahan da uyarmamış olmayayım, uyarmadı deme.
Amerikan Başkanı ile yapılan görüşmenin sonuçlarını zaman içinde daha iyi analiz edebileceğiz. Edebileceğiz diyorum. Çünkü bu arkadaşlar devlet geleneğimizi alt üst ettikleri için çok ilginç. Mesela elçiliklerden ya da Dışişleri Bakanlığı'ndan tecrübeli bir ve tutanak tutmak mecburiyetinde bulunan bir tercüman yok. Sayın Biden'la Sayın Erdoğan'ın görüşmesi esnasında genç, Sayın Merve Kavakçı'nın kızı olduğu söylenen genç bir tercüman hanımefendi var. Ve orada ne konuşulduğunun Türk Dışişleri'ne, oradan belki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirebilmesinin ve onların paylaşılmasının imkanı da ortadan kaldırılmış. Dolayısıyla Sayın Erdoğan, milletin evi Gazi Meclisimizi bilgilendirmek aklından bile geçmiyor. Ama yapmalısın. O görüşme eğer ülkemiz için kritik bir görüşme ise, milletimizin de meclisi aracılığıyla ne olup bittiğini bilmeye hakkı var. Amerikan gazetelerinden öğrenmenin ne derece onur ve gurur kırıcı olduğunu bir kere daha tekrarlamak isterim. O nedenle buradan iktidara çağrıda bulunmak istiyorum. Buyurun gereğini yapın. Hem devlet ahlakı hem de milletimizin size verdiği görevin sorumluluğu bunu gerektirir. Aziz milletim, bu son olayda bir kez daha gördük ki Türkiye her geçen gün derinleşen bir yönetim kriziyle karşı karşıya. Bunu dış politikadan ekonomiye kadar her alanda tüm gerçekliğiyle yaşıyoruz.